Özgür irade neydi? Özgür seçim demek. Özgür istek hatta. Özgür free will. Özgür istek. Onunla çıkma, bununla çık. Onu seçme, bunu seç. Öyle giyinme, bunu giyin. Özgür iradeye sahip olmak ve onu e, direnç göstermenin bile özgür iradeden kaynaklandığını bilmek çok önemli. Özgür iradesini özgürce kullanamayan kişi aslında sadece inat olarak yaşamaya başlar. Sen kendini önemli kılmak, vazgeçilmez kılmak istediğin için evet vazgeçilmez kılıyorsun ama hasta oluyorsun. Arkadaşlar tazecik gevrek simit e, şeyleri diyorum ben buna, videoları diyorum. E, bir danışanımla bir şey çalıştığım zaman birlikte ona bir şey anlatırken çok güzel bilgiler çıkıyor. O bilgileri hemen akabinde e, duyurduğum zaman da çok keyifli oluyor. O yüzden bu videolara tazecik gevrek simit videoları e, demek istiyorum. Şimdi arkadaşlar, özgür irade meselesi çok önemlidir. Özgür irade dediğimiz şeyin özgür seçim olduğunu, özgür seçim olduğunu ben çok sonraları öğrendim. Sizi bilmem ama özgür seçim, ben şunu yapmak istiyorum, bunu da istemiyorum demektir. Bir şeyi seçtiğimizde bir başka şeyi de seçmemiş oluruz. Diyelim ki genciz, şu kişiyle flört etmek, şu kişiyle arkadaşlık kurmak istiyorum demek, diğerleriyle kurmak istemiyorum demek. Bir kere özgür seçim çok önemli. Fakat eğer küçükken size odanı topla, dersini çalış vesaire diyen kişiler olursa bu sefer tersini yapma gereğini hissedersiniz. Bu nedir? Bu kendini var etme, özgürlüğünü elde tutmak için size elinizde kalan son çabadır. Bu sefer odanı topla diyen kişinin inadına siz odanızı toplamayarak ya benim özgür iradem var, bak ben toplamak istemediğim için toplamıyorum dersiniz. Ama ne olur? Odanız dağınık kalır. Olsun. Dağınık kalmasındansa özgür iradenizi savunmak sizin için daha önemli. İnsanoğlu için daha önemlidir. Ama bir süre sonra eğer Odanın dağınık kalması toplu olmasından daha zarar vericiyse, aradığın eşyaları bulamıyor idiysen, bulamazsan, değil mi? Her seferinde bir eşyayı bulmak için yarım saat uğraşıyorsun ve bu bir gün iki gün değil, bir hafta on gün devam ederse ve artık kendin karar verirsin. Dersin ki ha tamam, odanın derli toplu olması birisi bunu söylediği için değil, benim için e, faydalı. Çünkü ben ne yapıyorum? Hem göz olarak her şey düzgün yerinde oluyor ama daha da çok işlevsel olarak ben aradığım eşyayı hemen buluyorum. Hem gerilmiyorum, sinirlenmiyorum, değil mi? Hem de zaman kazanıyorum dersin. Kendin karar ver. Daha sonra da efendim onunla çıkma, bununla çık. Onu seçme, bunu seç. Öyle giyinme, bunu giyin. Bu sefer ne oluyor? Mesela sürekli kapalı giyinmek zorunda bırakılan, oranı açma, buranı gösterme diyen kişi sonra zincirden boşanır gibi bakıyorsunuz aşırı dekolte ya da mesela anne babasının kendisini görmediği bir yere gittiğinde bir bakıyorsun bir aşırılık var. Yani normalden fazla dekolte giyiniyor. Neden? Şunu demek istiyor. Ya ben özgür bir varlığım, dolayısıyla istediğim gibi giyiniyorum. Bak, bunu kendi kendine gösteriyor aslında. Dolayısıyla özgür iradesini özgürce kullanamayan kişi aslında sadece inat olarak yaşamaya başlar. Ve böyle kişiler, diyelim ki bir genç bir kız e, gider seçtiği bütün erkeklere, arkadaşlık kurduğu erkeklere kulp takılan, takıldıysa eğer genç kızlığında, onunla çıkma, bununla görüşme diye gider özellikle özellikle ailesinin hoşuna gitmeyecek, onların onaylamayacağı birini seçer. O, bu, o kişiyi mutsuz etse bile kendine şunu ispatlamaya çalışıyordur. Ben istediğimi yaparım kardeşim. Ben istediğimi yaparım. Yapmalısın da. Ama inadına bir şey yapınca ne yapıyorsun? Doğru olsa bile onun tersini yaptığından o yanlışın sonra ceremesini çekiyorsun. Onun için arkadaşlar mutlaka çocuklarınıza özgür iradelerine saygı duyarak e, davranmak lazım. O çocuğa odasını toplamakla toplamamak arasındaki farkı kendisinin görerek, izleyerek e, karar vermesini sağladığın anda zamandan kazanırsın, enerjinden kazanırsın, sinirlenip öfkelenmezsin. Her şey yolunda gider.
Bir zamanlar bir şirket adına e, danışmanlık için e, görev almıştım. Yani iş almıştım diyelim. Muhasebe müdürüyle görüştüğümde nedir dedim sizin sorununuz? Dedi ki ya benim dedi yanımda biri çalış, çalışıyor. Her ay belli bir gün, belli bir miktar, belli bir bankaya yatırılması lazım. Belli bir kişiye. Bak gün belli, miktar belli, banka belli, gidecek hesap numarası belli değil mi? Diyor ki ben diyor her ay bunu söylediğim halde o gidiyor yanlış e, yanlış yere yatırıyor diyor. E ben dedim ki sorun da bu zaten dedim. Nasıl yani dedim. Siz dedim ilaç alıyor musunuz? Alıyorum. Nereden bildiniz dedim. E alırsın. Stres, gerginlik şey had safhada olur. Neden biliyor musun? Çünkü onun işini doğru yapmasını istemiyorsun. Onun işini doğru yapmasını istemiyorsun. Herkese bunu anlatmak istiyorsun. Bakın bu ne salak, ben ne kadar akıllıyım demek istiyorsun son tahlilde. Buna bak bu kadar söylediğim halde bunu yapamıyor demek istiyorsun. Sen kendini önemli kılmak, vazgeçilmez kılmak istediğin için evet vazgeçilmez kılıyorsun ama hasta oluyorsun. Ne oluyor? İşlerde uzuyor, geri kalıyor. Zaman yönetimi diye bir başlık vardı mesela. Zaman yönetimi. Ya kardeşim, zaman yönetimini yönetebilmen için kendini yönetmen lazım. Duygularını, kendini izlemen, gözlemlemen lazım. Ay ben mesela ben şey yapmasam var ya, ben yani elimi bir çeksem bunlar ne olur biliyor musun? Bunlar böyle pislik içinde bu evde yaşarlar der bazı anneler. E vazgeçilmez kılmak istiyor kendini. Ve gerçekten elini çektiği anda bazen çeker böyle. Bunu dener yani. Bir bakıyor ondan sonra diyor ki bakın gördünüz mü? Bu şu demek. Ben ne kadar önemli biriyim. Aslında şundan dolayı oluyor. Kendini o kadar önemsiz, o kadar değersiz hissediyor ki şu fani dünyada. Ya o kadar değersiz hissediyor ki ancak böyle işlerde kendini köle gibi çalıştırarak Köle gibi çalıştırarak değerli olmaya çalışıyor garibim. Çünkü kala kala ona ne kalmış? İşte bu kalmış. Evet, bu ara benim doğum günüm bugün. Ondan sonra e, az önce kardeşim aradı. E, ben de çalışma yapıyordum. Dedim ki e, kardeşim arıyor dedim. E, biz çok böyle sık görüşmüyoruz onunla. Dedim ki ya acaba dedim aileden, sülaleden biri mi hasta, biri mi vefat etti <laughs> falan. Sonra dedim ki dedim ya senin doğum günün Şanal. Ya doğum günün bugün. Neyse ben doğum günümü çalışarak kutluyorum. Ee, ondan sonra e, Arzu'yla kutlayacağız. Fakat o burun ameliyatı oldu. Bayağı nefes alma e, sorunu varmış. Vardı zaten de. Çok güzel geçti ameliyatı. Harika bir doktor bulduk ee, İzmir'de. Müthiş güzel bir hastanede, beş yıldızlı e, şeyi olan, konforu olan bir hastanede. Sular seller gibi geçti çok şükür. Neyse arkadaşlar, dolayısıyla özgür iradeye sahip olmak ve onu e, direnç göstermenin bile özgür iradeden kaynaklandığını bilmek çok önemli. Mesela işte çalışmak zorunda olmak bile. Bakın, çalışmak zorunda olmak. Belli şekilde çalışmak zorunda olmak. dokuz altı işte banka, büyük şirket. Sonra şu işi yapmak zorunda. Zorunda olmak. Şu işi. Şu işi şu şekilde yapmak zorunda olmak. Ne oluyor? Kişi buna direnç gösteriyor neticede. Ne yapıyor? Hastalanıyor, sorun çıkartıyor, İş yerindeki insanlarla tartışıyor, onlarla problem yaratıyor. Ee, ondan sonra başı ağrıyor, depresyona giriyor. E çünkü yapmak istediğini yapmıyor, yapmak istemediğini yapıyor. Bütün sorun burada. Özgür irade neydi? Özgür seçim demek. Özgür istek hatta. Özgür free will, özgür istek. İrade Arapça. İrade de istek demek. Özgür istek. Bir şeyi istemek ve onu yapmak. Ama sanki şöyle sunuluyor. Bir insan yavrusunu, bir insan oğlunu, insan evladını, insan kızını, insan oğlunu bırakırsan nerede melanet, sıkıntı varsa, sorun varsa, pislik varsa gider onu yapar gibi bir hurafe var. Yok arkadaşlar. Yani öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Şimdi birkaç soruya cevap vereyim. Arkadaşlar, narsistler kanımızı evi emiyor diyor. Yani narsistlerin kendi kanını emmesine izin vererek Ya anan narsisttir ya baban narsisttir. Ve bunu sevgi zannediyor alt beynin, ilkel beynin. Bir narsistin tüm isteklerini ancak karşılarsan, cevap verirsen, he he dersen var olabileceğini, hayatta kalabileceğini, sevileceğini zanneden parçan olduğu için o narsist orada senin hayatında duruyor. Bir de şimdi yeni moda çıktı. Diyor ki işte kocam narsist, karım narsist, şu narsist. Yani nereden biliyorsun? İşte moda onun için. Hatta moda olduğu için gittim mi narsistle evlendim diyecek neredeyse. Belli moda kelimeleri arkadaşlar alıp onu bütün hayatımıza monte etmekten kurtulmak lazım. Böyle bir şey yok yani. Moda kelimeler. İşte işlevi bozuk aile vardı e, bir ara. Şimdi narsist. Benim kocam narsist, karım narsist falan filan. Onlar sadece tek bir kelime, tek bir yaklaşım şekli bir insanın tüm hayatını e, açıklamaya yetmez. Neyse, özgür seçime gelersek ondan sonra e, evlilik sırasında belediye görevlisi ne soruyor? Hiçbir baskı ve etki altında kalmadan. Bak cümle çok önemli. Çok önemli. Hiçbir baskı ve etki altında kalmadan. Bir insan evladı da gelip ya bir dakika ben galiba baskı altındayım, etki altındayım diyor mu? Hayır. İnsanın, insan hayatının tümü zaten manipülasyonlarla geçiyor. Hayatımızın tümü baskı ve etki altında kalarak geçiyor. Kişiliğimiz, seçimlerimiz, giyimimiz, kuşamımız. Örnek vereyim, şimdi yeni vitrinlere bakıyorum. Böyle sallapati, aşırı bol pantolonlar çıktı. Ya kardeşim, bundan yedi sekiz yıl önce öyle düttürü, daracık pantolonlar vardı ki moda diye herkes onu giyiyordu. Ben de birkaç kere aldım, ayağımdan çıkartamıyorum pantolonu ya. O kadar dar. Erkekler neredeyse eski Fransız şeyleri gibi daracık pantolonlar giymeye başlamışlar. Başlamıştık. E şimdi e, satış yapması lazım. Yani diyelim ki hala dar pantolon çıkarsa evde var, stokta duruyor, onu giyer. Şimdi bol, çok bol gömlekler, aşırı bol pantolonlar. Allah Allah. Şimdi de onlar moda oldu. Neden? Satış olsun diye.
Yakışsın yakışmasın öyle şeyler giyiyor insanlar. Kardeşim, kendine uygun olanı giyeceksin. Vücuduna uygun olanı. Keyfinin bildiğini yapacaksın. Hiçbir baskı ve etki altında kalmadan bu pantolonu şahitler huzurunda giymek, almak istiyor musun? Hiçbir baskı ve etki altında kalmadan bu gömleği, bu ayakkabıyı böyle soruyorlar modacılar, sormazlar. Hiçbir baskı ve etki altında kalmadan bu bankanın bu bölümünde çalışmayı şahitler huzurunda hayır ben istemiyorum falan. Otur yerine salak, çalışman lazım bu bankada. Nereden bulacaksın iş? Diyor şahitlerden ikisi, değil mi? Çok enteresan. Onun için özgür irademize sahip çıkmak, onu korumak, muhafaza etmek insanın ne görevidir? Birinci sorumluluğudur. Yaşam sorumluluğu budur arkadaşlar. Size empoze edilen şeyleri yapmak, aferin almak için, onay almak için sorumluluk almak demek değildir. Yani sorumluluk almak demek değildir. Diyor ki ben sorumluluğumu yerine getiriyorum işte, çalışıyorum dokuz altı. Çoluğuma çocuğuma bakıyorum. İyi de bunu gerçekten istediğin için mi? Özgür iradeni kullanıyor musun? Aman hocam kim istediğini yapıyor ki? Aa, herkes uçurumdan atlarsa sen de mi atlayacaksın? Gibi. Evet arkadaşlar. Hafta başında doğum günümde sabahın bu saatinde bu mekanda bu zamanda sizlere özgür seçim hakkında taze taze bunları anlatmak istedim. Son kitabımda görüşmek üzere.